Evet dostlar, hepinize selamlar. Sizlere bu videoda Instagram'da en hızlı nasıl takipçi kazanabilirsiniz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi üç bin yedi yüz doksan tane takipçi sahip bir Instagram hesabımız mevcut. Bugün bu Instagram hesabını sizlerle beraber en hızlı şekilde geliştireceğiz. Bunun için sizlerle beraber socikit nokta com sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu sitede tüm sosyal medya platformları yer almakta ve istediğiniz gibi kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Üstelik bu işlemde baştan sona kesinlikle hesabınızla alakalı herhangi bir bilgi paylaşmak zorunda değilsiniz. Yani normal bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı güvenli geliştirebiliyorsunuz. O yüzden bizler sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle video konumuz Instagram olduğu için direkt Instagram kategorisini seçtim. Bakın burada tüm pla-, platformlarda hangi yükseltmeleri yapabildiğimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Hikaye izlenmeler, yorumlar, beğeniler, takipçiler, canlı yayın izleyiciler gibi birçok kategori var. Ben bunlardan takipçi kısımlarına kullanacağım. Neredeyse tüm içeriklerde hepsinde Türk takipçi kısmını kullandık. Bu videoda sizlerle beraber yabancı takipçi kısmını seçiyoruz. Burada karşımıza şu anda yabancı takipçi ilanları çıkmış durumda. Bunlardan istediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Üstelik bunların hiçbirinde bakın görmüş olduğunuz gibi şifre vermiyorsunuz. Yani güvenli bir şekilde bu işlemlerin tamamını bitirebiliyorsunuz. Biz mesela yüz tane takipçi kısmına tıkladım, satın al dedim. Geliyorum profilime, bağlantımın tamamını kopyalıyorum ve bunu gelip link bölümüne buradan yapıştırıyorum. Son olarak sepete ekle butonuna tıklayıp ben bu ürünü şu anda sepetime ekledim. İstediğim ürünlerin tamamını bu şekilde sepetimize ekleyebiliyoruz ve ekledikten sonra arkadaşlar direkt, e, toplu sipariş verebiliyoruz. Yani oldukça basit. Artık buraya ekledim. Ödeme yap butonuna geliyorum. Burada gerekli bilgilerimi dolduruyorum hemen. Ödeme kısmına geldiğimde ise bakın burada farklı yöntemler mevcut. Bunlardan istediğinizi kullanabilirsiniz. Sizlere bu içerik olarak özel bir kupon kodu ayarladık. E M A kupon kodunu kullanarak arkadaşlar bir miktar indirim kazanabiliyorsunuz. Mutlaka bu kupon kodunu da değerlendirebilirsiniz. Biz ekledik zaten, açıklamada da bulunmakta. Buradan da bakabilirsiniz zaten. Direkt E M A yazıp bu işlemi tamamlayabiliyorsunuz. Hemen biz de ödememizi tamamlayalım. Şimdi artık ödememizi tamamladık. Yavaştan artık bu hesaba bizim takipçilerimiz gelecektir arkadaşlar. Siz de kolay ve güvenilir bir şekilde hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde şifre veya kullanıcı adı gibi bir şey vermedim. Sadece profil linkimi girerek bu işlemi bitirebiliyoruz arkadaşlar. Sizler de burada bulunan bütün sosyal medya platformlarını kullanarak hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve istediğiniz gibi yükseltebiliyorsunuz. Bu işin en önemli kısımlarından birisi tabii ki de tamamen şifresiz bir şekilde yapılabiliyor olması. Yavaştan artık takipçilerimiz gelmeye başlayacaklardır ve hesabımız gelişecektir. Bir sonrakinde görüşmek üzere.